Dünyanın en pahalı, en kıymetli Guinness Rekorlar kitabına giren Milas halılarıyla tanışmaya hazır mısınız?
Bu tablonun fiyatı tam on beş trilyon.
Trilyonluk halılar dünya jet setinin saraylarına, malikanelerine işte buradan gidiyor.
on milyon dolar verirlerse belki düşünürüz.
on beş trilyonluk halının öyküsü, on milyon dolar verseler bile satın alınması zor olan halının sırrı ne? Ve daha neler neler, izlerken içinde kaybolacağınız mucize halılar, bakmaya doyamayacağınız eşsiz güzelliklerle tanışmaya hazır mısınız?
Dokudum ilmek ilmek hasretin sancısını, harammış bana gülmek, tattım aşk acısını.
Bir halı düşünün, değeri tam on beş trilyon, atın altı sıfırı on beş milyon, dolar bazında hesaplayınca da on milyon dolar, euro ile hesaplayınca da yedi buçuk milyon euro.
Şu Milas'ın içinde ben bir tek güldüm. Goncelerim açmadan soldum büküldüm.
Paranın hesabını çok sevmeyenler içinse şöyle bir hesap yapalım. Biraz sonra öyküsünü izleyeceğiniz on beş trilyonluk halıyla İstanbul'un en lüks semtlerinde on beş şahane kat alabilirsiniz. Kata doyduysanız Boğaz'ın en havalı yatını alabilirsiniz. Ve eğer bir at tutkunuysanız bu paraya Veli Efendi'den on beş tane şampiyon at alabilirsiniz. Yani bu demek. Bir Milas halısıyla Etiler'de on beş kat, Boğaz'da bir süper lüks yat ve Veli Efendi'den de on beş şampiyon at alma imkanınız var.
Sevdiğine sözü olan bir kilim dokur, kilimin dilinden ancak anlayan okur.
İşin matematiği ve gırgırı bir yana, dünyaca ünlü Milas halılarının kalbindeyiz şimdi.
Hanımların evlerinde vazgeçemeyeceği şeylerden bir tanesi nedir? Tabii ki koltuklar, aksesuarlar ama en önemlisi nedir? Halı. Evet, Bodrum Milas'tayız ve Bodrum Milas'ta el yapımı ve tamamen doğal Milas halılarını sizler için görüntülüyoruz.
İyi bir Milas halısı nasıl anlaşılır?
Şöyle kıvırdığınız takdirde burada bakın düğüm görüyorsunuz. Bu düğümü görmediğiniz takdirde tek düğümdür.
Evet. Milas halılarını diğer halılardan ayıran özellikler çok önemli.
Tamamı bitki köklerinden, hiç kimyasal kullanılmadan yapılmış rengarenk Milas halıları.
Dışarıda bir bahçemiz var. Hepsi doğal, e, hepsi organik, e, bitkilerin köklerinden elde ediliyor. Milas halısını farklı kılan da bu. Yine burada e, renkli, koyu renklerin hakim olduğu bir e, halı var.
Yani taş çatlasa on on iki renk ancak çıkar.
Ve işte dünyanın en renkli halısı. Bu halıda tam yüz seksen değişik renk var ve bu renk cümbüşü bir dünya rekoru.
Bu bir halı, tablo değil.
Biliyorum şu anda bu bunu bir tablo olarak görüyorsunuz ama bu halıda tam yüz seksen renk kullanıldı. Biraz sonra fiyatını da söyleyeceğim. Ne kadar eder? E, çok kıymetli.
Bunu dokuyan kıza her hafta bir bilezik verdik. Beş sene sürdü. Dokuması sadece.
Oo, çok ilginç. Sevgili seyirciler, sevgili hanımlar, bu halıyı dokuyan e, kıza, Erdoğan Bey'den hemen tüyoları alıyorum ben. Her hafta bir bilezik verilmiş.
Bu halıyı dokuyan genç kız altın zengini oldu.
Ödül olarak her hafta bir bilezik verdik ücretinin haricinde. Bunun ismi Zülkarneyen'dir. Zülkarneyen baharda tabiatın uyanışını gösterir.
Ve şimdi sıkı durun. Bu halının bakın değeri ne kadar.
Satılırsa eğer bu tablonun fiyatı tam on beş trilyon sevgili seyirciler. Yanlış duymadınız. Tam on beş trilyon.
Bunu muhtemelen e, bir e, müzeye, Milas'ta veya civarda kurulacak bir müzeye hediyemiz olacaktır yani.
Eder mi?
E, çünkü bu eserin yurt dışına gitmesine gönlümüz razı değil.
Mona Lisa'ya karşı işte tamamı el yapımı yüzde yüz Milas halısı.
Mona Lisa tablosuyla yarışsın diye yaptığımız bir şeydir. Burada elin duruşu, yüzün ifadelerini daha canlı, daha e, iyi yaptığımıza inanıyoruz.
İnce ince dokunmuş, dünyada eşi benzeri olmayan bu halının işte dudak uçuklatan fiyatı.
Bu e, peki e, tablo diyelim biz buna. Bu halıyı e, ne kadar eder? Ne kadar bir işçilik, emek var?
yedi buçuk trilyon civarında etmesi lazım bunun ama bunun bitiş süresi herhalde bir, bir, bir buçuk, iki yıl civarında sürdü.
Bu tablo e, bir buçuk yılda bitti ve bunun da fiyatı kaç lira dedik? Tam yedi buçuk trilyon.
Siz hiç yüz elli yıllık bir halıya dokundunuz mu?
Bu Kafkas halısıdır. Şirvan halısı. yüz elli yıllıktır bu. yüz elli yaşındadır. Ve boyasının güzelliğinden, malzemenin güzelliğinden yeni gibi şıkır şıkır durur bu.
Yanlış duymadınız Erdoğan Bey'in sözünü. Şöyle hemen tekrarlayalım. Bu halı tam yüz elli yıllık bir halı. yüz elli yıl. Evinizin bir köşesinde yüz elli yıllık bir halıyı görmek istemez misiniz? Ya herkes ister herhalde. Ben de isterim şahsen. Peki bu halı e, ne kadar Erdoğan Bey?
Bu halı yirmi bin dolar civarındadır.
Üç boyutlu halı tablolar. Satılık değil, bakımlık.
Çok uzaktan baktığınızda bu derinlik var ve üç boyutlu artı bir tablo gibi.
Dünyada ilk halı çiftliğidir. Bundan daha sonra da kurulamadı böyle bir yer. Çünkü biz sadece satışa yönelik değil, imalata, aprelemeye yönelik olduğumuz için bütün halının işlemleri burada görülür.
Bu ta, e, tablo diyorum çünkü tablo gibi derinlik var, üç boyutlu. E, ne kadar sürede yapıldı Erdoğan?
Bu da zannediyorum yine üç yıl falan sürdü.
Üç, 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 üç buçuk yıl sürmüştür.
Bir müşteri çıksa, mutlaka almak istese bu üç boyutlu tablo halıya ne kadar para öder?
Buna hiç satma, mümkün değil satma. Çok sevdiğim bir şey.
Ne kadar eder o?
on milyon dolar verirlerse belki düşünürüz diyelim. Yani düşünmeye başlarız.
Evet, dudak uçuklatan fiyatlar bir yana, gezmeye, bakmaya, dokunmaya doyamıyorsunuz Milas halılarına. Peki ama bu dünyanın en iddialı halıları nerede ve nasıl üretiliyor?
İşte Milas halıları sevgili seyirciler, e, o rengi, dokusu, kimyasal hiçbir boya kullanmıyor. İşte buradan bakın. Şu gördüğünüz bahçedeki bütün yeşillikler, bütün bitkiler Milas halılarının rengini veren bitkiler. Bunun kökündeki bu kırmızılık sevgili seyirciler, Milas halısında gördüğünüz o kırmızı renkler var ya, işte bu kırmızı dokudan elde ediliyor.
Oradan geliyor. Tabii bu sonbahara kadar e, olgunlaşacak. Tabii.
Kırmızı o zaman şu, e, bakın sevgili seyirciler, bu bitkinin şu kökünden elde ediliyor. Bunlar e, bir süre sonra olgunlaşıyor. E, Milas halılarının hepsinde kullanılan renkler doğal.
Milas halılarında asla ve asla kimyasal boya kullanılmıyor.
Bu renkler çiftleştirilerek e, ikinci renkler, üçüncü renkler derken trilyonlarca renk elde edilir. Ver bana.
Ver bana çiçeği. Bundan
Bundan morumsu bir renk elde edilir.
Milas halılarının görüntüsü ve renklendirme öyküsü böyle. Elbette yıllarca süren örme işleminin haricinde bambaşka emekler de var bu halılarda. Bir halı biter bitmez satışa sunulmuyor. İşte trilyonluk halıların yıkandığı çamaşırhane.
dokunmuş Milas halıları bakalım hangi aşamalardan geçiyor. Öncelikle bunun içine, bu gördüğünüz toz dolabının içine giriyor, ağzı kapanıyor ve tozlardan halı öncelikle ne yapılıyor? Arındırılıyor.
Ve işte Milas halılarının bir ömür gergin durmasının sırrı.
Tozlardan arındırıldıktan sonra halı işte buraya getiriliyor ve burada germe işlemi yapılıyor sevgili seyirciler.
Asla ve asla sarkmış, sağa sola kaymış iplik bulamazsınız.
Milas halısı germe işleminden çıktıktan sonra yakma işlemine geçiyoruz sevgili seyirciler.
Sırada yeniden halıların temizlenmesi var.
Yakma işleminden sonra şimdi Milas halıları bakalım hangi aşamaya geçti? Evet, yıkanma aşaması.
Ve işte final.
Bütün işlemler bittikten sonra